Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Tasavvuf, şer'i tarifi tatbik etmektir. İnandığımızı tatbik edersek tasavvuf oluyor. Bizim zamanımızda tasavvufun kalıntıları var. Kainat kanaatim odur ki yüzde yüz olmamakla beraber, kalıntılar olmakla beraber sağlam kalıntılar var. Yani kullanılabilecek kalıntılar var. Ve elhamdülillah bu itibarla bizim ülkemiz dahil tasavvuf vardır. Dört başı mamur tasavvuf yok. Dört başı İslam yok. Mesela İmam-ı Azam buraya gelse bunlar Müslüman mıdır, Hristiyan mıdır diye düşünür. Onu diyemem. Bizim aleyhinde bulunduğumuz kimse sizin dostunuz olur. Yahut bizim lehinde bulunduğumuz kimseyi siz iyi görmezsiniz. Fakat şeriat var. Mihenk taşı var bizim elimizde. Mihenk taşı şeriattır, ilimdir. Artık kimse menkıbeyle, hikayeyle ikna olamaz. Şeyhin ilminde şart dini güzel bilmesidir. Evet, okur yazar olması şart değildir. Şart bilmektir. Diyeceksiniz, okuma yazma olmadan nasıl bilinir? Allahu Teala Bakara suresi iki yüz seksen ikide Vettekullâhe ve yuallimukumullahu. Allah'tan ciddi korkun. Allah size öğretecek buyuruyor. Mesela dört cilt tefsir, dört cilt fıkıh yazan Süleyman Cemal Ümmi'dir. Diyeceksiniz, Ümmi nasıl tefsir yazar? Halkası var, tefsir okuyorlar, o dinliyor. Okuma bittikten sonra sen kadıdan şunu okumuştun. Kadının ibaresi şöyledir, onu kaydet. Sen Semim'den şunu okumuştun, onu kaydet. Hafıza işi değil bu. Dediler ki bu Allahu Teala'nın öğrettiği ilimdir. Etrafında çok alimler vardı. Bir müminin dört duvarını yıkamazsın. Şeyh olsun olmasın bir duvarını yıkar, iki duvarını yıkar, üç duvarını yıkar ama dört duvarını yıkamaz. Kim çok hile ediyorsa aferin ona. Günümüzdeki siyaset anlayışı budur. Şimdi devlet dediniz, din demediniz. Din demediniz, şu anda iktidarda olanlar namaz kılıyor mu? Tam tesettür değilse bile Kur'an-ı Kerim'de başörtüleri yaka paça üstüne bırakın buyuruluyor. Bunlar yaka paça altına sokuyorlar. Türkiye'de görülmeyecek bir şey. Karısı başörtülü Cumhurbaşkanı oldu, başbakan oldu. Ben özellikle başbakanın gavurlara karşı dik duruşunu çok seviyorum. Ama her cemaatte, her ailede iyiler var, kötüler var. Evet, gücü budur. Neden millet ittifak etmiyor? İttifakın olmaması sebebiyle onlar mağlup oluyor.
Müslümanlar mağlup oluyor. Evet, ittifak etsinler. İttifakın altyapısını nasıl hazırlayabiliriz? Zor zor. Eliyle para işareti yapıyor. Maddiyat mı? Para para. Şu an cemaatler tavuk cemaatidir. Tavuk cemaati. Birisi balkona çıkar, kalbi boşaltıp biri biri dedi mi mahallede ne kadar tavuk var oraya toplanır. Tane bulduysa yer kümeyi dağıtır. Taneyi yiyen tavuğun peşine kümedeki diğer arkadaşları düşüyor. Büyük lokmayı yedi diye. O yedi bu yedi derken küme perişan. Bugünkü siyaset budur. İlim okuyorlarsa Müslüman olarak ilim okumaları. Kur'an, sünnet, icma ve kıyas üzerinden para, para, para. Bugünkü halkımız ekmek partisindendir. Millet para peşinde. Parası olan da kandırılabiliyor. Hepsi değil. Kısmi azamisi. Şimdi bak arkadaş. İsrailoğullarının aleyhinde bulunmayana ben kızarım. Bunlar diyalogçudur. Ben diyalogçu değilim. Ben ehli sünnet vel cemaatim. Elhamdülillah biz de öyleyiz. Şu anda İslami tatbikatta birleşen Müslümanlar aciz ve fakir değiller. Ama hırsızlık bizi fakir ediyor. Yahut da rüşvet fakir ediyor. Mehdi Aleyhisselam her sabah bu akşam gelir, her akşam bu sabah gelir diyorum. Ama görür müyüm, görmez miyim bilemem. Geleceği kesindir. Zamanı tamamdır. Mehdi'nin zamanına kadar en zor Irak muharebesiydi. O da tamam. Zemin tamamdır. Zaman da tamamdır. Mehdi konusunda ehli sünnetin ittifakı vardır. Muhittin Arabi Hazretleri onunla musafaha ettim der. Siz dininizi bıraktığınız vakitte Allah size düşmanlarınızı size musallat edecek. Şimdi Saddam'ın orada dövülürken sen uyuyor muydun, ben uyuyor muydum? Şeyh Abdülhakim Arvasi'nin kız kardeşinin oğlu Sadrettin, milletvekili Faruk ve iki arkadaş Necip Fazıl'ı ziyarete gittik. Randevu için kim telefon açtıysa üstad meşgulüm dedi. Israr edince de sövdü. Ben telefon açmayı bilmiyorum. Dedim ki telefonu açın ve ahizeyi elime verin. Açtılar, elime verdiler. Onlar gibi selamun aleyküm üstadım, müsaitseniz ziyaret edeceğiz demedim. Müküs'ten beş kişi ziyaret etmek istiyoruz dedim. Müküs, Abdülhakim Arvazi Hazretleri'nin doğduğu köyün adıdır. Üstad Necip Fazıl da aşık olduğu için, şeyhine aşık olduğu için Müküs ismini duyunca ne yapıyor? Gelin diyor. Bunlar gidiyorlar beş kişi ve üstadı ziyaret ediyorlar. Üstad ziyaret ederken Üstad Sadrettin'e durmadan sigara sarıp veriyor ve öpüyor onu. Necip Fazıl dışarı çıktığı zaman da ben Sadrettin'e Şeyh Abdülhakim Arvasi'yi görmedi. Necip Fazıl'ın bu hareketi garip dedim. Faruk hayır öyle değildir. Şeyh Abdülhakim Arvasi Irak'a sefer ettiği vakit Sadrettin üç günlüktü. Şeyh Abdülhakim buraları öpmüştür. Necip Fazıl aşıktır. Aşıklık kınanmaz.
Aşkı doğrudur. Üstad Necip Fazıl fikirde üstattır. Fikirde size örnektir. Rabıta hakkında ne buyurursunuz diye sorulduğunda Üstad İsmail Çetin'e, rabıta yapmayan kim var? Hiç kimse yok. Kafir olsun, Müslüman olsun herkes rabıta yapar. Nurani var, zulmani var. Nurani olanın hepsi meşrudur. Bazen de memurdur. Emir edilmiştir. Rabıtayı inkar etmenin hükmü mümkünü yok. Zararı yok. İnkar edenin zararı yok. Sevgiyi inkar eden kafir olur. Sevgi derken kastınız Allahu Teala'yı, peygamberini, ehli beytini, peygamberin arkasından giden ulemayı ve evliyayı sevmeyi inkar ederse rabıta sevmenin semeresidir. Neyi seviyorsam, neyi seviyorsam onu düşünürüm. İnsan ister istemez bir şeyi sever. Kalbiyle sevdiğiyle bağlanmış oluyor, rapt oluyor. Size tavsiyem, zikri hafi yerine şirki hafiden kaçın. Rabıta niçin? Rabıta başkası dimaha gelmemesi için. Şu şöyle etti, bu böyle etti dememek için. Yoksa rabıtada Allah'tan başkasını düşünmek de şirk olur. Rabıta oyuncaktır. Çocuğun eline oyuncak bebe verilir, bebek verilir. Bebeği canlı zanneder. Gerçeği bulunca da oyuncak bebeğe iltifat etmez. Doktorlar beni muayene etti. Ben psikiyatristler de beni muayene etsin. Belki de ben bir şeyler vardır dedim. Birini getirdiler. Dedi ne düşünüyorsun? Doktor bey her şeyi dedim. Doktor gitti. Tasavvuf ehlini ruh olarak değil ama madde olarak tedavi edebilirler. Dimağına aldığı bir darbeden dolayı. Tasavvuf ehli bir psikiyatrist doktora tasavvuf ehli birisini götürdüm. Doktor sen tarikat ehli misin diye sordu. O da evet dedi. Doktor sen tarikat ehliysen niye hasta oldun? Demek ki tarikata doğru inanmıyorsun dedi. Doğru söylemiş. Tarikata inanan cine inanır, periye inanır ve bundan korkmaz. Korkmayınca da üzülmez. Melekler insanlara görünerek yardım edebilirler mi? Görülebilir. Sessiz ses gelir görülmez. Aynı anda hem cin hem şeytan hem melek bulunabilir mi? Aynı anda olamaz. Farklı zamanlarda gelebilirler. Normal bir insanda, tabi kafirlerde melek yok. Gazetecilerin dinlenme cihazı olduğu gibi şeytanın da gagası var. Şeytan müminin önünden giremez. Zikir olduğu için vakit gelemez. Zikir olmadığı vakit yaklaşır. Zikir olduğu vakitte ya kanar ya da kaçar.
Mehdi Aleyhisselam hakkında her sabah bu akşam gelir, her akşam bu sabah gelir diyorsunuz. Buna paralel olarak ümmeti Muhammed'e bir müjde mi verir, verir misiniz? Bugün gelir diyemem ama bekliyorum diyorsunuz. Evet, geleceğini inkar etmek mümkün değildir. Üç vasfı var ki bunlar kimsede yok. Nedir bunlar? Mesela Hümeyni'ye Mehdi dediler. Hümeyni geldi. Zengin evet, hükümdar evet ama adaleti icra etmekten aciz. Beceremedi. Bediüzzaman geldi, o hükümdar değildi. Muhtemelen Uhud Dağı kadar altınlar Mehdi Aleyhisselam'a kendini gösterecek. Mehdi Aleyhisselam'a hiçbir şey gizli kalmayacak. Zarar görmeyebilir. Şeytanın gagası var. Bu hadisi şeriftir. Mümine önden gelemez. Önden gelirse ya kaçar ya yanar. Arkadan önce akciğeri dinler. Nefes içinde zikir var mı yok mu? Nefes hu hu diyor mu yoksa gaflette mi? Nefesi dinler. Latifelerde var ise onu yakar. Eğer orada da yok ise o zaman içine girer. Allah korusun. Kalbin içine girerse tüm sistemi alır, şoförlük yapar. Latifeleri parlatmak lazım. Herkes yapamaz. Sofi nefesini boş bırakmamalıdır. Cehri olmasına rağmen Kadiri tarikatı Şeyh Abdülkadir Geylani bin kere kalbinle Allah de, bir kere dilinle buyuruyor. Kalbinle söylediğin vakit şeytan yaklaşamaz, kaçar. İmam Rabbani Hazretleri'nin Mebda ve Maat adlı eserinde bir mürşidi kamil bulduysanız bağlanın. Eğer bulamadıysanız zamanın kutbuna rabıta üzere olun. Ondan size feyiz gelir buyuruyor. Bu zamanda bunun yapılması meşru mudur? Hayır, mürşit bulun. Çünkü zamanımızda vardır. Türkiye'mizde vardır. Hiç ummadığın, bunda bir şey yok dediğin adam belki de Allah nezdinde sultan olur. Bizim gibi eli öpülen hiçbir şeye yaramaz diyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri bunu hangi dönem için söylemiştir? Daha o zaman gelmedi. Arayan bulur. Eğer şimdi o zaman geldi dersek müsbet olanları inkar eder. Bu da çok tehlikelidir. Öbürünü yapmaya çalışır. Bunu inkar eder. Şeytan da musallat olur o zaman. Bana göre ölü bir aslan yerine diri bir tilkiyle irtibat kurmak, onun arkasından gitmek daha iyidir. Çünkü ölü bir aslana derdini anlatsa da sesini işitemiyor. Ses verse de onu alan yok. Fakat tilki de olsa, noksan da olsa bir karşılık verir. Mutlaka yaşayan birine bağlanmak lazım. Evet, arayan bulur. İmam Rabbani'nin bahsettiği dönem de gelecek. İnşallah o zamana yetişmeyiz.
Bugünkü bilgisayarlar, teledeccaller o zaman olursa herkes görecek Mehdi Aleyhisselam'ı. Teledeccal televizyon, tek gözlü. Ben teledeccal eve girmeyecek dedim. Fakat Saddam zamanında dayanamadım. Elhamdülillah Saddam'ın iki kere kelime-i şehadet getirdiğini işittim. Evet, Saddam'ın çok aleyhindeydim. Fakat bütün dünya imanına şahit oldu. İmanından şüphe eden yok. Hadiste kim la ilahe illallah derse Muhammedur Resulullah da demelidir. Saddam'ın eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demesini şu sağır kulağımla işittim. O anda bunu söylemek çok kolay değil. Çok cesaretli öldü. Cellatları bile titriyordu karşısında. İmam-ı Azam'ın girmediği için, Ahmet bin Hanbel girmediği için daha sayayım mı? Evet, evet, gençliğimden çok bahsederim ben. Gençliğimde isyan ettim Allah'a karşı geldiğim için. Bağlı olduğu solunum cihazının hortumunu göstererek Allah da beni böyle bağladı. Bundan büyük keramet mi olur? Kimim ki kendimden bahsedeyim? Büyüklerimiz ağlıyor. Kim ki kendimizden bahsedelim? Ne hocalara uyabildim, ne hocalarıma uyabildim, ne talebelerime. Ortada kaldım diyor İsmail Çetin Hazretleri. Allah üstazdan razı olsun. Allah şefaatine nail eylesin inşallah rahman. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.